Korktum amına.
Kulaklığın sesini yükselttim de kulağım alışsın diye sıktım.
He. Ben de yüksekteymiş anasını satayım, korktum şerefsiz.
Aniden sıkınca korkuyorum.
<laughs> İşte ben de ondan korktum. Önüme doğru bakıyordum bir anda sıkınca. Kanka o radyasyon bug'larını falan kaldırmışlar biliyor musun? Hepsine. Radyasyonun o karanlık radyasyonu atladığın zaman kanka direkt ölüyorsun. O arka tarafa. Üst tarafa geçtiğin zaman.
Çok iyi. Yeni mi akıl etmişler buna? Kaç yıldır söylüyorsun.
Ya bütün bug'lar kalkmış kanka. Duvarın içine atma falan. Ben bir radyasyon atladım da öldüm amına koyayım.
Gene
<laughs>
<laughs> gene Çinliler bulur bir şeyler ya.
Manitaya hava yaptım, dedim ki bak aşkım dedim, bak buradan gidiyoruz işte, adamları toksitliyoruz falan. Ondan sonra bir atladım amına koyayım, gözüm karardı kanka, öldüm.
Ya işte öyle hakim olmazsan oyuna.
Ya işte ben ne bileyim hocam.
Benim bu hesabın daha yetenekleri yok biliyor musun?
Harbi mi? Benimki daha 26 mı ne? Öyle bir şey. Ya da 24 de olabilir.
Benimki senden düşüktür. <laughs> 23 falandır.
Yani büyük ihtimalle görmüyor musun fark hocam?
Ya bir de tek göz takıyorum. Hızlı koşmam lazım normalde.
Hı hı.
Şimdi karşıdan gelenler olabilir.
Şeyin orada.
Marked a location.
Bunlar lootlanarak gelmeyi tercih etmiş herhalde.
Yani bazen de atmama şansı da oluyor ya. Aha, şey Rozo'ya girdiler. Aa, en üstte. En üstte yatıyor, loot şey yapıyor. Alıyor. Kalk.
İki headshot var lan.
O PS vurdum. Ben de vurdum.
Bas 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 bas.
Aa, molotov falan almamışım. Hı.
Bomba var bende, el bombası.
Marked a location.
Tamam. Yanlış info. Geliyorum. Finish kanka orası komple.
Çekmişken atayım dedim.
<laughs> Boşa gitmesin bari.
Aynen. Bunlar boss'u da almadılar.
Aynen büyük ihtimalle.
Aha.
KNT botu. Shop'un orası. Yukarıdan görebiliyor muyum bakacağım.
Kanka ben boss'u almadan direkt oynuyorum oraya.
Senin ora mı geldi? Tamam, ben de geliyorum sana.
Aa o ne lan? MG mi o?
O şey Kobra diye bir silah var ya dostum.
Ya orta mesafeden beni hayatta vuramaz lan o.
O. 7.62 olan. Aynen. <laughs> Aynen o kanka. Ben de onun tek gözlüsü mü ne vardı da o kadar vurmuyor ya, denedim.
Ya, Metro da pek iş yapmaz o ya. Klasikte belki.
Aynen.
Harabelere bakıyor keskin nişancıyla.
Üstteki arabayı mı?
Aynen.
Tamam, arkandayım, geliyorum ben de.
Nereye gitti bunlar?
Oh, bir mermi bir şarjör sıktım ya.
Keskin nişancıyı. Aha.
Aa şeydiler. Önümüz.
Lan nasıl?
Onlar buraya gelmiş, biz oraya gitmişiz hocam.
<laughs> O nasıl oluyor lan?
<laughs> Yerleri değişmişiz. Soldan gitmişiz, onlar sağdan gitmiş. Tam şeydi bu arabedeler ya.
Watch out!
Önümüzdeki arabe var ya hocam. Oradalar. Aynen. Görüyorum birini. Şunun arkasına geçti.
Watch out!
Oğlum setsiz lan bunlar.
Güzel.
Oo arkamız AVM.
Gördüm. Baydım onu.
Maşallah. Ben bir adrenalin basıyorum. Hala o harabedekiler duruyor zaten. Aynen. Harabenin üstünde bu çocuk.
Bakacağım kanka oraya buradan.
Şunun içinde var.
Watch out!
Biri baygın.
Çok iyisin. O da baygın.
Son bir mi?
Galiba.
Temiz.
Oy. Harbiden çok güzeldi. Eline sağlık. Arka direkt finish miydi hocam?
Eyvallah. Arka bayıldı, bunların arkadaşıydı. O da çelik set.
Ha tamam o zaman. Bu da zaten bunlar A2 ekipmiş. Tamam tamam. Ben de dedim 3 burada bir tane orada.
Ulan açıktayım, adam beni vuramadı lan.
Şu jeneratörü falan sen ilk bunu mu vurdun?
Marked an enemy's death crate.
Aynen bu çelik setti. Buraya koşuyordu.
Şundan adamdan sinyal jeneratörü falan çıktı hocam. Onları al sen.
Eyvallah.
Bir de senin o loot'a bakalım. Sonra boss'lara dönüp şey yapalım ya. Bu senin tek gözlü vurdun ya işte tek gözlü demişim ya. Çelik vurdun ya.
Tamam baktık ya ona.
Kafasını yardığın adamı hatırlamıyor musun hocam?
Kanka hepsinin kafasını vurdum.
AVM'li olan.
Watch out!
Orada değildi ki o.
Ha bana buradan bir AVM sıktı hocam.
Emin misin?
İşaretimden sıktı AVM'yi.
Aa adam var orada.
Aynen önüm. Evet. Helal. Yanıcı takılıymış sıktım. Ben de bunu diyorsun zannettim
Watch out!
Şuradan biri mi geliyor?
hocam.
Bana mı öyle geldi?
Bakıyorum. Yok hocam. Şu anlık kimse.
Allah Allah.
Hı hı, gözüken yok şu an.
Benim bu MK'nın parçalarını üstün yapmam lazım. Silah çok saçma sağa sola sekiyor. Ananı avradını.
Duyduk. Göremedim hala. Ha gördüm evin arkasında. Öldü. <laughs>
Ödüm koptu lan.
Biraz <laughs> aklını aldı gibi hoca. Harbiden biraz aklını aldı gibi.
Biraz değil aldı zaten. Hiç beklemiyordum var ya arkadan.
Çubuk krekermiş hocam bir de adam ya.
Bak o gördüğüm herhalde bu tarafa geçmiş. Gerçi bu kadar hızlı geçebilir mi bilmiyorum da.
Herhalde. Yani olabilir. Ama sağa doğru bizim harabeye doğru oynuyordu. Bossları mı alalım ne yapalım hocam?
Gel ilk okula gidelim. Okulda adam varsa alalım.
Tamam.
Sonra yer altından lootlayarak geliriz.
Tamam. Aha.
Ne?
Benim burada ses var.
Aynen
Yani Rozhok tarafından ses geldi.
Watch out!
Ama işaret çıkmadı map'te.
VCC gibi bir şey. Aynen susturucu. Uzak bayağı o zaman.
Susturucuda map'te işaret çıkması lazım değil mi ya?
Kanka çok uzaktan gelince çıkmıyor.
Bu büyük ihtimal boss'u alıyor hocam. Ben bir ön girişten bakayım.
Aynen aynen burası.
Bosta. Bosta mı, emin misin?
Yani ya boss ya da boss'un arkası olabilir ya. Botun arkası herhalde.
Ben arka tarafa bakmaya gidiyorum.
Değişik bir silah kullanıyor ses. Tamam, sen boss'a girsene direkt. Boss'ta ya adam herhalde. Aynen aynen, boss ya.
Tamam, ben buradan gireyim. Sen kuleden kolla beni.
Tamam girsen. Tamam, ben bakıyorum.
Ulan bot, peşimi bırak. Boss'u kessin de öyle çökelim.
<laughs>
<laughs> Mermi tasarrufu.
Atladı mı o?
Atladı.
Atladı sanki. Aynen. Aynen atladı burada. Atla aşağı.
Dur dur, tavalayalım bunu.
Tamam hocam. Geldim.
Tavalayamazsam sendeyiz ha.
Tamam.
<laughs>
Lan. Ha, susmak.
Oo, mor yan.
Oo, pembe yak mor yanmış ya.
Aa, pembe mi? Güzel güzel, gene fena bir şey çıkmadı moddan. Şeyden, boss'tan.
Allah bereket versin hocam. Tava 25K mı olmuş ya, bu ne?
Aynen, tavalar mor olmuş. Ben de ilk başta şaşırdım ona.
Oha. Vay anasını. Garip hocam. Bunlar bir garip ya. Bazı botlar da hocam ta çıkışa kadar kovalıyor. Mesela burada bot tuttu ya seni. Ta çıkışa kadar götürüyor seni. Yani arkanda koşuyor. Böyle bir şey olamaz.
Valla o kadar uzun koşan bot hiç görmedim. <laughs> Hüseyin Bolt mu lan bu?
Vallahi diyorum bak <laughs> aynen. Şuradaki bot ta beni şeydeki çıkışa kadar kovaladı. Bu Baraks'ın arkasındaki çıkış var ya hocam. Oraya kadar kovaladı beni.
<laughs> Sen boss'a ne yaptın?
Dedim nasıl yani ya?
Boss'a bir şey yapmışsındır sen.
<laughs> Yok yok, bir şey yapmadım da.
Şeye, bota. Boss ne bunu?
<laughs> Bir şey yapmadım mı hocam, bilmiyorum, bir değişmiş oyun.
Okul çatışmalarını özledim ya. Orada yarım saat çatışıyoruz.
Aynen aynen, o da güzel gidiyor.
Hızlı biten çatışma çok sarmıyor. Yani vuruyoruz geçiyoruz.
Ya hocam, yani bize göre adam olması lazım ki. Böyle dişli bir rakip olması lazım ki uzun süre fightlayalım. Bu adama iki at sıkıyorsun, adam zaten besmele çeke çeke kaçıyor.
Yani çok da dişli olursa çok da uzun sürmeye de biliyor bazen. <laughs> Kim kimi denk getirirse oluyor.
Aynen. Aynen.
<laughs> Ama ikisinin de,
<laughs> Kim kimi yatırırsa oluyor bir de bazen.
iki kişinin de cover'ı olursa o zaman uzun sürüyor işte.
Aynen, uzun fight güzel tatlı oluyor.
Buradan hala atlayamıyoruz mu?
Atlan yo normal atlanmıyor da şey attırma atlatırma yapıyorsun.
Ya klasikte atlayamıyorduk galiba.
Klasikte atlayamıyoruz yani.
Ben botları kilitledim. Hatırlıyor musun Batu, şurada konteynerların içine Koreliler girmişti ya, Japonlar.
Onlar zaten nerede saçma sapan yer var oraya giriyorlar.
Uğraşıp durduyduk ya anasını satayım. Harbiden.
Oğlum birileri gelmiş lan buraya.
Ha, buranın boss'unu almışlar.
Boss'u da kesmiş.
Batu sana şu künyeleri de vereyim kanka. Şu 5 künyeyi de al sen.
I got supplies.
7 künye de bende var. Oh iyi ekmeğimizdeyiz.
Allah bereket versin. <laughs> Allah bereket versin.
<laughs>
Bu giriş bir üst kattaki sandıkları açtın mı kanka? Bu.
Adamlar gelmiş buraya da bunları açmamış.
Ha ben sana açayım gelsen. Ben açayım sen. İçlerinden emcükle hocam.
Vallahi pek de yer kalmadı. Az kaldı ama.
Alabildiğini al hocam işte ya.
Güzel bir şey varsa söyle.
Aa, sinyal jeneratörü var mesela. Onu çek. Var var, sinyal jeneratörü var şurada.
Marked a location.
Oo, güzel güzel.
Bunun da baş çıktı. Bir şey çıkmadı.
Ben de diyorum bu adam niye hala seçkin bir 90 maçı var anasını satayım.
I got supplies.
<laughs>
Onur madalyalar da almıyor ki herif nasıl <laughs> rütbesi artsın.
Hocam taktik ya. Yapmıyorum. Almıyorum biraz daha para kasayım diye.
Ha, ezikler çıksın karşıma diye.
O kadar da değil de genelde almıyorum. Bunları almıyorum. Şeyde radyasyondakileri alıyorum mesela ama bunları almıyorum. Benim yine 98 90 100, 123 mü 145 mi ne kilim var hocam zaten onlardan geliyor Onur.
Gel şu zaten adam kalmadı haritada. Bir de loot yapmaya mı uğraşacağız?
Aynen öyle hocam. Şey de alabiliriz. Bu neydi? Shop'tan alınıyor ya hocam bostan şeyi. Kağıdı.
Ya üçüncü map'teydi o galiba.
O burada olmuyor mu ya?
Yok 3'te alınıyor.
Allah Allah.
Bu maç sonunda şu MK'nın parçalarını değiştireyim. Oo bugün ne şanslıyız lan.
Oo yine güzel attı.
AKM vermese <laughs> iyiydi.
Harbiden.
Ben almam bunu.
Aldın hocam onu ya diğer şeye.
Dolu ki. SLR var.
Hangisi hangisi daha, ha o ne kadar ki?
Bu da 75 bin. AKM 50. Zaten AKM'nin üstünde para etmiyor. Rus silahı ya. O ne lan? Botlara bak kardeş gibi.
Ne oldu?
O ölmüyorlar da.
Allah Allah. Biraz canı sıkkın ya. Bir modda bir şey getirmişler. Yükseltmeye getirmişler herhalde botlara. Bir garipler hocam. Bir de ben AirPods'tan oynuyorum ya hocam. Bir iki saniye delay oluyor. O yüzden genel
Delay nasıl oluyor ya? AirPods'ta olmaz.
bak şimdi hiç sıkma. Koş şimdi bak nasıl takip peşliyorlar bizi.
Bırakırlar şimdi.
Şöyle bir bekleyelim.
Evet, gelmesini mi bekleyeceğim bir de yürü lan.
Bak, Yok şimdi. Bak şimdi geliyorlar hocam, izle. Bak ikisi de nasıl koşuyor arkamıza.
Gelmezler o kadar ya. Gelirler mi? Gelmezler.
Ya şimdi izle hocam. Şu enerjiyi basayım da ne olur ne olmaz.
Sen duruyorsun ki adamlar gelsin diye.
Hocam enerji de mi basmayak? Allah Allah, gelmedi mi lan? Vallahi gelmedi ya.
<laughs> Ben dedim sana sen o bota bir şey yapmışsın.
Harbiden o bana biraz kinlenmiş herhalde. <laughs> O bana sinirlenmiş galiba biraz.
Demiş bu. Bu Batu Flex'in ne işi var burada?
O yüzden.
<laughs> Yürü git lan, çık oyundan.
<laughs> Aynen. Senin ne işin var burada deyip beni şey yapmadı adam. Peşledi buraya kadar, yemin ederim ya. Böyle bir şey olamaz.
Oo, 500 bine yakın net kazanç. Şunları bir satalım.
Ha, benim 171 kilim var kanka. Ona bakacaktım. Yani öyle şey oynamıyoruz yani. Pusup sağda solda beklemiyoruz Batucuğum. Bizi karıştırdın ella. Bize ya herro ya merro.
Ya <laughs> kardeşim 90 maçta 171 kill az ki ya.
<laughs> Kanka bu cihazda elimden geleni yapıyorum Allah Allah. Bazen adama ateş bile edemiyorum kanka. Yemin ederim bak. Parmağımı algılamıyor cihaz.
Ya sesin çok düzgün gelmedi ama ne demek istediğini anladım.
Ben yine iyi oynuyorum bundan, yemin ederim.
Hangi cihazdan oynuyorsun şu an?
Yani boktan bir cihazla oynayabileceğim kadar iyi oyun. Şu an Xiaomi cihazla oynuyorum kanka.
Demek ki o yüzden delay yapıyor senin AirPods.
Yani aynı tablette kullanıyordum ya kanka. Tablet falan sattım ben oyunu bırakıyorum diye. Öyle bir yerlerimize kaçtı işte.
Kardeşim üst modelini alsan ya.
Senden biri bana istek attı kanka.
Bir iPad Pro.
KLC diye biri. Al, alacağım alacağım da işte bir aya falan alacağım kanka. Kulaklık duruyor zaten benim eski kullandığım. Bir aya tablete geçeceğim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kapatacağım.
Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.